Ekranları başında bizi izleyen, takip eden herkese merhaba. Kulliye T V ekranlarında Gündem Özel programıyla bir başka konuyla ve bir başka konuğumuzla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz uzun zamandır sektörü temsilen kurulan sivil toplum kuruluşlarında görev yaptı. Çankaya Sürücü Kursları Derneği'nde Başkan Yardımcılığı, Ankara Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Derneği Başkan Yardımcılığı, Orta Anadolu Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Derneği Başkan Yardımcılığı olarak görev yaptı. Orta Anadolu Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Derneği Federasyonu Genel Sekreteri, özür diliyorum. Ee, şu anda da Ankara Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Derneği Genel Başkanlığı'nı yapıyor. Evet, e, Dikmen Sürücü Kursları'nda e, kurs sahibi olarak kendisi görev yapıyor. Evet, bugünkü konuğumuz İlyas Kara. Şu anda kendisiyle birlikteyiz. Sayın konuğumuz, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hacer Hanım, hoş buldum.
Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle bağlı bulunduğunuz sivil toplum kuruluşundan, faaliyetlerinizden bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki şöyle, Türkiye geneli yüz yirmi iki il ve ilçe derneğimiz, bu derneklerimizin bağlı olduğu sekiz coğrafi bölge federasyonumuz ve federasyonlarımızın bağlı olduğu kısa adı TÜSEKON olan Türkiye Sürücü Eğitimcileri Konfederasyonu çatısı altında sektöre hizmet vermekteyiz.
Evet. Ee, peki yeni yıla az kala bazı resmi belgeler, belgelerde fiyat değişiklikleri söz konusu. Henüz ehliyet sahibi olamayan kişilerde iki bin yirmi üçte ehliyet fiyatlarının ne kadar olacağı konusunda araştırmalar yapıyor.
Ee, Sayın Kara, ehliyet alma ücretleri iki bin yirmi üçte on bin T L'yi geçecek gibi bazı söylemler var. Bu söylemlerin doğruluğu var mı? Varsa ya da yoksa ehliyet fiyatları ne durumda olacak önümüzdeki yıl? Sizden bu konuda biraz bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Özel motorlu taşıt sürücü kurslarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Özel Öğretim Kurumları yönetmeliği çerçevesinde iş ve işlemlerini yürütür. Yönetmeliğimizin kırk üçüncü maddesinde her yıl Kasım ayında e, valiliklerce toplanacak e, komisyonlar kurulur. Bu komisyonlar bir sonraki yılın ehliyet maliyet fiyatını, o ildeki ehliyet maliyet fiyatını belirler. Ee, Ankara ilimiz için de iki bin yirmi üç ehliyet maliyet fiyatı e, yedi bin altmış T L olarak belirlendi. Bu sadece kurs ücreti kısmı. Bunun haricinde teorik sınav ücretimiz, direksiyon sınav ücretimiz ve vergi harcı ödemeleri oluyor. Sürücü adaylarımız bunların tamamını ödediğinde ehliyet sahibi olmak için, yani vergi harçları henüz açıklanmamak, açıklanmamakla beraber e, öngörülerimiz doğrultusunda on bin on bin beş yüz lira rakamlarına e, B sınıf ehliyeti almak için bir bedel ödeyecekler.
Evet, yani şu anda fiyatlar belirlenmiş durumda mı son durum olarak?
Evet, yani iki bin yirmi üç yılı taban fiyatları e, kurs ücreti e, babında yedi bin altmış T L olarak belirlendi.
Evet, yani yeni yıl gelmeden kursa yazılıp e, yükselen zamlı fiyattan etkilenmeyeyim diyen vatandaşlarımız geç mi kaldı bu durumda?
Maalesef geç kaldılar çünkü bizim e, bakanlığımızın MEBBİS e, bilgi işlem modülü var. Biz her ayın biri ile onu arası gruplarımızı açarız. iki bin yirmi ikinin son grubunu on Aralık'ta kapattık. on bir Aralık itibariyle Ocak grubu kayıtlarına başladık. Ocak grubu kayıtları da yeni yılda eğitim alacakları için yeni yıl fiyatından geçerli olacaktır.
Evet, yani fiyatımız net on bin beş yüz lira olarak görünüyor şu anda.
Evet, evet.
Evet değerli izleyenler, duyduğunuz gibi on bin beş yüz liradan değerlendirilecek. Peki ehliyet sınavına ya da direksiyon sınavına girerek ilk seferde geçemediğini belirten vatandaşlarımız bir sonraki yani ikinci ya da üçüncü sınavlara girerken de aynı ücretleri ya da yüksek ücretler ödediklerini belirtiyorlar. Yani bu sınav ücretlerine bir çözüm getirilebilir mi?
Şöyle Hacer Hanım, bizim e, öğrencilerimiz teorik sınava girerken, akabinde teorik sınavı başarılı olduktan sonra uygulama sınavına girerken, sınav değerlendirme komisyonları, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sınav değerlendirme komisyonları görevlendirilir. Dolayısıyla görevlendirilen bu komisyonların ücretleri e, toplanan sınav ücretleriyle karşılanıyor. Yani sınav ücretlerinin e, azalması veya alınmaması e, mümkün değildir. O kişilerin ücretleri çünkü bu toplanan ücretlerden ödeniyor. Ancak şöyle, e, sürücü adaylarımız teorik sınava e, girerken teorik sınav ücreti yatırıyor. Biz e, kurumlarımızda teorik eğitim aldıktan sonra bu sınava giriyor.
Akabinde e, sınavda başarısız olmuş ise e, bunu kitaptan, e, verdiğimiz e, eğitim materyallerinden bireysel çalışıp tekrar e, teorik sınava, yani yazılı sınava girebiliyor. Ancak direksiyon sınavında direksiyon eğitimlerini tamamladıktan sonra sınav ücretini yatırıp direksiyon sınavına giriyor. Yani uygulama sınavına giriyor. Uygulama sınavında başarısız olduğunda e, yine yönetmeliğimiz gereği iki ders saati e, zorunlu eğitim almaları gerekiyor. Yani direksiyon uygulama sınavına sürücü adayı girmiş, eksikliklerden dolayı başarısız sayılmış. Diyor ki yönetmeliğimiz bu eksiklikleri tamamlaması için tekrar iki ders saati zorunlu eğitim alması gerekiyor sürücü adayının. Ee, yine bu zorunlu eğitimler de e, iki bin yirmi üç yılı için bir ders saati ücreti üç yüz yirmi beş T L olmak kaydıyla iki ders saati altı yüz elli T L ödeyip tekrar direksiyon uygulama sınavına girebilecek adaylarımız. Ee, bunun yanı sıra tabii her kaldığında e, toplamda dört hakkı var teorik ve direksiyon sınavı için. Her kaldığı ikinci sınav itibariyle bu ücretleri ödemek durumunda sürücü adaylarımız.
Peki direksiyon dersi verilirken ders saati yeterli oluyor mu? Mesela daha önce direksiyon başına geçmemiş olan vatandaşlar ders saatlerinin yetersiz olduğu konusunda bazı sitemlerde bulunuyorlar. Siz bu konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Şöyle e, yine yönetmelik, dediğim gibi bütün iş ve işlemlerimiz yönetmelik üzerinden e, uygulandığı için yönetmeliğimiz gereği e, sürücü adaylarımız uygulama eğitimlerinde iki saat simülatör, on dört saat e, direksiyon eğitimi almaları gerekiyor. Yani bunlar minimum eğitim saatleri. E, takdir edersiniz ki tüm insanların e, yetileri bir olmuyor. E, bazı öğrencilerimiz bu on dört artı iki saatte e, sınavı geçebilecek düzeyde veya araç kullanma düzeyine ulaşabilirken bazı öğrencilerimiz ulaşamıyor. Ama yönetmeliğimiz der ki bu minimum eğitimleri aldıktan sonra ders saat ücreti ödeyerek e, diledikleri kadar eğitim alabilirler. Yani bu on dört artı iki saatte kısıtlı değil. E, simülatör eğitiminde yeterli görülmeyen adaylar ekstra ücretini ödeyerek iki saat daha simülatör eğitimi alabilir. Veya direksiyon uygulama, yani akan trafikteki eğitimde yetersiz olan sürücü adaylarımız da ücretini ödeyerek ek ders alma şansına sahip.
Evet, peki bu ödenen ücret yine eski ders saatinde ödenen ücretin değerinde oluyor değil mi? Yani buna tekabül ediyor.
Tabii ki şöyle, yani ders saat ücretimiz biraz önce ifade ettiğim gibi üç yüz yirmi beş T L, iki ders saati minimum eğitim alınabiliyor. Dolayısıyla altı yüz elli lira iki saatlik eğitim bedeli oluyor.
Evet. Yani ehliyetsiz bir şekilde araba kullananlara ne gözle bakıyorsunuz peki bir eğitmen olarak?
Şöyle, tabii ki bunu olumlu karşılamıyoruz. Ehliyetsiz araç kullanmanın Trafik kanunu gereği şu anki rakamları yaklaşık sekiz bin lira bir ceza tutarı var. E, tabii bu sadece ehliyetsiz araç kullanırken yakalandığında ödeyeceği maddi bir bedel. Fakat ehliyetsiz araç kullanırken e, yaralanmalı veya ölümlü bir kazayla karşılaşır ise ehliyetsiz sürücü e, bunun e, hapis cezasına kadar gidiyor. E, dolayısıyla bizim kurs ücretlerimiz biraz önce ifade ettiğimiz gibi e, on bin on bin beş yüz lira bandında tüm maliyetiyle beraber e, bu iki bin yirmi iki yılında yaklaşık sekiz bin lira ehliyetsiz araç kullanma cezası iki bin yirmi iki yılı için. iki bin yirmi üç yılında bu cezalar da artacak. Yani her yakalandığında sekiz bin on bin trafik cezası ödemek yerine sürücü belgelerini gelip alıp on bin on bin beş yüz liraya ehliyetli bir sürücü olarak araçlarını kullanmalarını şiddetle tavsiye ederiz.
Evet, elbette. Ee, peki ehliyet araba, ehliyet alabilmek için kendi arabasıyla pratik yapanlar var. Çevreden duyduğumuz üzere ehliyet sınavına kendi arabasıyla giden vatandaşlarımız var. Ee, bu konuda ne söylemek istersiniz? Yani e, ücret ödememek için kendi arabalarıyla pratik yapıyorlar.
Evet. Şöyle e, bizim eğitim araçlarımızda çift pedal sistemi var.
Hı hı.
Yani bir tehlike anında e, direksiyon öğretmenlerimiz, uzman öğreticilerimiz bu pedallere müdahale ediyor ve olumsuzlukları e, orada absürt ediyor. E, fakat e, kişilerin araçlarına bu pedal sistemi yasal olarak takılamıyor. E, kendi araçlarıyla böyle bir pratik yapmaya kalktıklarında hem trafik güvenliğini e, maddi e, anlamda hem de can e, manasında tehlikeye atıyorlar. E, çünkü olumsuz bir durumda müdahale edecekleri bir durum söz konusu değil. Yani biri sürücü adayı, yanında amcası, babası oturabiliyor. Pedal, ayağının altında pedal olmadığı için tehlike anında müdahale edemeyecek ve bu can ve mal kaybıyla sonuçlanabilir. Dolayısıyla bu eğitimlerin sürücü kurslarımızdan alınması en doğru ve isabetli karar olacaktır.
Evet. Peki direksiyon sınavında uygulanan bazı kriterler var. Bu kriterlerin adil olduğunu düşünüyor musunuz öncelikle?
Tabii ki adil olduğunu düşünüyoruz çünkü e, yönetmeliğimizde ek yedi e, formu üzerinden değerlendirmeler yapılıyor. Onun için tüm sürücü adayları için aynı kriterler değerlendiriliyor.
Peki bir örnek vermek istiyorum. Mesela e, sınava tabi tutulan öğrenciler sınav esnasında sadece kurallara dikkat edildiğinden yakınıyorlar. Yani mesela e, bir öğrenciden duyduğumuz e, bir e, siteme göre kendisi sınav esnasında aniden karşısına çıkan araca çarpmamak için duruyor ve eğitmenler de sınav komisyonu da o sırada yanlış yerde durduğu için Sınavdan onu geçirmiyorlar. Bu yönde bir şikayet aldık. Siz bu konuda ne söylemek istiyorsunuz? Yani sonuçta orada bir kazaya sebebiyet vermemek için durmuş öğrenci ama yine de elenmiş. Burada bir telafi edilmesi gerekmiyor mu sizce?
Tabii ki şöyle, e, örneklediğiniz gelen e, e, şikayeti e, şöyle değerlendirelim. Ek yedi formunda e, başarılı ve başarısız olarak e, sürücü adaylarımız değerlendiriliyor. E, bu ek yedi formunda mavi, sarı ve kırmızı maddeler var. E, sarı maddeden beş tane, e, özür dilerim, mavi maddeden beş, sarı maddeden ikincisini, kırmızı maddeden de tek hata yapanlar başarısız oluyor uygulama sınavında. E, stop ettirmek sarı madde, yani birinci kez stop ettirdi, sınavı devam ediyor. İkinci kez stop ettirdiğinde başarısız sayılıyor sürücü adayı. Fakat şöyle, evet bu kriterler biraz e, katı şu an e, yönetmeliğimiz gereği. Biz e, genel müdürlüğümüzden e, sivil toplum kuruluşu olarak talebimiz e, şu şekilde. Sınav değerlendirme formu, yani ek yedi formunda başarılı başarısız yerine puanlama sistemine geçilmesi. E, biraz önce örneklediğiniz şeyde e, sürücü adayı aracı bir kez stop ettirdi. beş puanı gitsin. Bu değerlendirme de yüz üzerinden yetmiş olarak yapılsın. E, stop ettirdi birinci kez, beş puanı gitsin. İkinci kez stop ettirdi, bir beş daha gitsin. İşte mesela bir sinyal vermemek direkt başarısız olma sebebi. Bir sinyal vermediğinde on puanı gitsin şeklinde. Yani değerlendirme formunun başarılı başarısız yerine puanlama sistemine geçilmesiyle ilgili genel müdürlüğümüzden talebimiz var.
Evet, ben de bu şekilde size bir soru yöneltmek üzereydim. Çünkü benimle birlikte vatandaşların da merak ettiği bir e, soru. E, peki öğrencilerin sizce sınav esnasında o sınav kurallarını uygulamaları mı yoksa arabayı düzgün kullanmaları mı önemli? Çünkü mesela sınavı geçene kadar öğrenci o kurallara uyuyor, tamam. Ama sınavdan sonra istediği gibi kafasına göre arabayı kullanabiliyor mesela. Bu yönde bir e, düşünceniz var mıdır?
Şimdi şöyle, biz e, tüm eğitimlerimizde sürücü adaylarımızı yetiştirirken e, öncelikle sürücü olmaları için e, mücadele veriyoruz. Yani bu kişiler sınavı başarılı geçtikten sonra trafikte de bu doğru alışkanlıklarla devam etmesi yönünde eğitimlerimizin tamamı. Fakat takdir edersiniz ki sınavda evet e, bazı kriterlerin olması gerekiyor. Yani bir kuralın olması gerekiyor. En kötü kural e, en iyi kuralsızlıktan daha iyidir e, diye düşünüyorum. E, sınavlarda e, bu yani dikkat edilen hususlar eğitimlerimizde de sürekli aynı şeyler tekrar edildiği için sürücü adaylarında aslında bu bir alışkanlık haline geliyor.
Dolayısıyla insanlar alışkanlıklarından çok zor vazgeçeceklerini de düşünürsek, yani bu adayların hem sınavda hem sınav sonrasında bu eğitimlerin tamamıyla sürekli pratik yaptıkları için önemli olan sınavı geçmek, birinci barem sınav olduğu için sınav, akabinde de o sınav kuralları alışkanlık haline gelerek genel sürüşünde de etkili olacağını düşünüyorum.
Evet. Ee, peki sürücü kurslarının denetlenme kriteri ne durumda? Yani yeterince denetlendiğini düşünüyor musunuz her sürücü kursunun? Ee, farklı fiyatlandırmalar olduğu yönünde bazı bilgiler aldık sürücü kursundan sürücü kursuna değişiklikler gösterildiği yönünde. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Denetim noktasında şunu ifade etmek isterim. Kurumlarımız il, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından sürekli denetim ve gözetim altındadır. Yani denetimlerle ilgili bir e, genel işleyişte bir sıkıntımız yok. Sürekli denetleniyoruz. Ancak e, taban fiyat noktasında e, maalesef bazı e, aksaklıklar oluyor. Ama bu aksaklıklar, yani kurumlar düşük fiyata kayıt etmek istediklerinde adayları bunun e, e, belirlenmesi durumunda ilkinde beş asgari ücret, ikincisinde yirmi asgari ücret ve üçüncüsünde ruhsat iptaliyle cezalandırılıyor kurumlarımız. Yani aslında e, bizim genel olarak şöyle bir sıkıntımız var. Ben bunu da buradan ifade etmek istiyorum. E, sürücü adayları ehliyet almak için kurumlarımıza ilk başta ziyarete geldiklerinde veya e, telefonla iletişim kurduklarında ehliyet kaç para sorusunu soruyorlar. Yani aslında e, eğitimde e, eğitim alacakları bir kurumda nasıl eğitim alacağı şartlarını konuşmak yerine e, direkt fiyata adapte oluyorlar. E, dolayısıyla daha sonrasında sadece fiyat odaklı gittiklerinde eğitimlerini de doğru alamadıklarını ifade edebilirim buradan. E, yani bizim beklentimiz aslında ben bir kurum sahibi olarak e, sürücü adaylarından veya yakınlarından bilgi almaya geldiklerinde öncelikli soruları ehliyet kaç para yerine ben ne kadar eğitim alacağım, hangi şartlarda, hangi araçla eğitim alacağım, eğitim personelinizin yeterliliği nedir gibi sorular sorar iseler biz de genel olarak kurumlarımız kendilerine biraz daha çeki düzen vererek daha kaliteli eğitim vereceklerine inanıyorum.
Evet. Bunun dışında mesela bir sürücü kursunda iyi eğitim verilirken diğerinde kötü eğitim verilebiliyor. Bunun çözümü konusunda çalışmalarınız var mı?
Şöyle, yani sürücü eğitimini tamamen bir kalıba sokmamız mümkün değil.
Evet.
Yani insan faktörü var.
E, fakat başta biraz önce ifade ettiğim gibi sürücü adaylarımız başta kayıt olurken eğitim, ben eğitim istiyorum, nasıl eğitim veriyorsunuz diye bu e, soruları dikte ederlerse e, kurum da kendine eğer e, düzgün eğitim vermiyor ise e, yenilikler kazandırıp çeki düzen vererek daha kaliteli bir eğitim verecektir.
Evet, burada da iş biraz da vatandaşlarda bitiyor diyorsunuz.
Aslında evet, evet.
Evet. Peki bir sürücü kursu sahibi ve dernek başkanı olarak kurumlarınız için devletimizden talep ve beklentileriniz var mı? Varsa bunlar nelerdir?
Evet, devletimizden e, tabii ki beklentilerimiz ve taleplerimiz hiç bitmez. Ama biz sürücü kursları olarak e, şöyle bir e, beklentimiz ve talebimiz var devletimizden. E, biz sürücü eğitim araçlarımız on iki yılda bir değiştirme zorunluluğumuz var. E, şu an araç fiyatlarındaki yüksek artışlardan dolayı biz araçlarımızı değiştiremez duruma geldik. E, devletimizden beklentimiz e, eğitim araçlarında e, ticari araçlara daha önce sunulduğu gibi Ö T V, K D V indirimi veya muafiyeti uygulaması yönünde e, bir beklentimiz var. Bunun dışında pandemi sürecinde devletimiz bizim yüzde sekiz K D V oranımızı geçici süreliğine yüzde bire indirmişti. Biz bunun kalıcı şekilde yüzde bire düşmesini devletimizden talep ediyoruz. Tabii hep kendimize bunu yotmak yerine bir de sürücü adaylarımız için e, talebimiz var. O da şu, e, şu an artan maliyetlerden dolayı e, sürücü adaylarımız ekonomik olarak e, bu ücretleri ödemekte zorluk yaşıyor. E, başta da ifade ettik, ehliyetsiz araç kullanmaya kadar yöneliyorlar. Ehliyet ücretlerini e, ödeyip ehliyetlerini alamadıkları için. Devletimizden beklentimiz kamu bankalarından ehliyet kredisi adı altında bir e, kredi seçeneği açması, sürücü adayları, yani ehliyet alacak sürücü adayları da bu krediye müracaat ederek o krediyi kullanıp ehliyetlerini almalarını sağlaması yönünde bir destek bekliyoruz devletimizden.
Evet, Sayın İlyas Kara, bir soru daha sormak istiyorum aklıma gelenlerden. Biliyorsunuz bir on sekiz yaş sınırını geçmek gerekiyor ehliyet alabilmek için ama ehliyet almayı beklemeden, yani on sekiz yaşını beklemeden araba sürmeyi öğrenip araba süren e, vatandaşlar, gençler de var. E, bu konuda yani bunun çözümüne yönelik ehliyet yaş sınırının düşürülmesi yönünde bir e, çalışma olabilir mi? Ya da bu yönde bir e, değişik bir kategori edinilebilir mi?
Yani şöyle, e, ehliyet e, A bir e, sınıfı için, motosiklet sınıfı için e, on altı yaşı bitirip on yedi yaşından gün alması e, yeterli oluyor. B sınıfında on sekizi bitirip on dokuzdan gün alması gerekiyor. E, yani şu an bununla ilgili e, bizim sivil toplum kuruluşları olarak bir çalışmamız yok. E, devletimizden böyle bir talebimiz de işin açıkçası olmadı. Ancak e, şu an sorduğunuz soruya e, spontane bir cevap vermek gerekirse, Ehliyet yaşı gelmeden önce eğitimlere başlayabilir. Yani bizden genelde böyle talepler oluyor. Benim yaşımın dolmasına üç ay var ama ben bu eğitimlere şimdiden başlayıp işte üç ay sonra sınavlara girsem olur mu yönünde talepler geliyor. Fakat biz devletimizden bununla ilgili bir talepte şu ana kadar bulunmadık açıkçası.
Evet, yani eğitimlere başlamak için de anladığım kadarıyla on sekiz yaşında bitirmiş olmak gerekiyor.
Yani kursa kayıt yaptırabilmesi için on sekiz yaşını bitirip on dokuzdan gün alması gerekiyor sürücü adaylarının.
Evet, tamam. Yani bu konuda da çünkü genç yaşta araba sürmeye başlayan vatandaşlarımız var. Bu konuya da biraz açıklık getirmek istedim. E peki Sayın Kara, bir de trafiğin yoğun olduğu caddelerde araç içerisinde yüksek sesle müzik dinlenmesine ne, ne açıdan bakıyorsunuz?
Şöyle, e, araç içerisinde yüksek sesle müzik dinlenmesi sürücünün aslında ciddi derecede dikkatini dağıtabilir, dağıtabiliyor da. Dolayısıyla e, bu şehir içi veya şehirler arasında e, yüksek sesle araç içerisinde müzik dinlenilmesi kesinlikle yanlış bir davranıştır. E, Bu şehir içerisinde e, çevredeki insanları da ciddi derecede rahatsız ediyor.
Evet.
E, Ve bunun cezai yaptırımları da trafik kanununda var.
Evet. Ee, peki bir de e, trafik konusunda bilgisi olan bir insan olarak size bu soruyu yöneltmek istiyorum. Ee, son zamanlarda çok gündemde olan olaylar var. Araç içerisinden e, kaldırımda yürüyen kişilere laf atılması konusunda. E, bunun da trafikte bir müeyyidesi var mı? Yoksa olması gerekiyor mu?
Tabii ki bunlar şikayet doğrultusunda bunların da e, cezaları tabii ki var. Yani bu e, trafik kanununda bunun yeri olmasa da e, kamu e, yönünden cezaları var. E, sonuçta vatandaşları rahatsız ediyor. E, bu sadece e, ifade ettiğiniz gibi sözlü bir e, sataşma değil. Örnek veriyorum, e, yayanın üzerine su sıçratmanın bile e, trafikte cezası var.
Evet, evet. Evet, tamam. Çok teşekkür ediyoruz sorularımızı cevapladığınız için. Ee, bir sürücü kursu eğitmeni ve sahibi olarak, bir dernek başkanı olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey yok. Buradan size e, emeği geçen tüm arkadaşlara bu fırsatı bize verdikleri için ben teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ee, Değerli izleyenler, Gündem Özel programında bugün Sayın İlyas Kara ile birlikteydik. Kendisinden sürücü kursu, ehliyet fiyatları gibi konularda biraz sorularımıza açıklık getirmesini istedik. Kendisi de e, cevapların, cevaplarını vermeye çalıştı. E, sizi de bilgilendirebilmiş ve sorularınıza yanıt bulabilmişsek ne mutlu bize. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve takip etmek isteyen herkese kapılarımız açık. E, konuğumuz da olabilirsiniz. Mutlu akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.